Yani burada hmm,
Agresif bir şey bekliyorum ama hmm.
Buna o kadar katıldığımı söyleyemem ben ya. Yani şimdi biraz ittirme avantajını kaybediyor Gwen erken oyunda.
hı hı.
Çok hoşuma gitmedi Supermassive'in düşündüğü şey.
Ve Corki E başlayıp çok erken seviyelerden itibaren şey yapabiliyor. Koridoru hep ittirebiliyor. İttirme avantajı e, ittirme avantajını o ko- matchup'ta Corki'nin ele geçirmesi çok zor değil gerçekten.
Ve hem orta koridor hem alt koridorda ittirme avantajını alan S M B hiçbir dirençle, görüşle bile karşılaşmadan ilk ejderin hakimi oluyor. Bu arada Tana'dan burada çok iyi bir takas. Yuzu bunun devamını istedi. Beklediğimiz hamle geliyor burada Pout'tan ve sarı kart skoru getirmeye yeterli oluyor.
Geldi.
İlk kan S M B'ye gidiyor.
Tutuştur kimde vardı?
Çok temkinli pozisyonda alamet bin yedi yüz cana kadar indi.
Jinx yok ki.
Evet, Andariel çok geride ve alameti teslim ettikten sonra savaşın devamını da oynamayan S M B sıçra ve ulti kombosuyla çıktı. Burada ne yaptılar emin değilim. Andariel hayır abi savaşmayacağız protestosuyla geri mi çekildi burada, ne oldu? Ejderi başlatan tarafsa tahmin ettiğimiz üzere Dark Passage oluyor. Yarı cana indirmeyi başardılar ve S M B yine savaşmamayı tercih ediyor burada.
Hani o Seraphine Senna bir süre sonra
Tana bu arada mega formu çok yakınken Juzu'yu yakalamayı başardı ve hemen hayaletini bastı burada.
Kireas yakın.
S M B'den iki kişi yetişmeye çalışıyorlar burada. Jul da geldi yalnız şimdi. Juzu'nun canı çok hızlı bir şekilde azalıyor. Tana harika çıktı oradan. Duvarın arkasından hasarını verdi ve Kireas'ı da düşürüyorlar. Paut'u kartlayabilecek mi Tana bakalım. Bir vuruşluk canı var.
Put da ölecek.
Sarı kart geldi. Hasar yeterli değil. Çok güzel sıyrıldı kartların arasından. Tana hayata tutunurken üç skor birden alıyor Dark Passage burada.
Senna'ya bakar mısın?
Bakayım. Twisted Fate ultisi geliyor yalnız kulenin direkt altına. Jinx roketi de geliyor, yeterli değil ama skor alınıyor burada.
Ha ha ha.
Pout'ta kalıyor skor, kuleyi de ittirecekler. İlk kule altına bile gelebilir.
İlk kule altını zorlayacaklar tabii ki. Zaten şeyler, dirençler de düştü.
Galiba alacaklar.
Dirençler de düştü.
Andariel burada yalnız tek başına kalmış. Seraphine ultisine karşı sıçra kullanmak durumunda kalıyor.
Sıçrayı kullanması çünkü şu anda gri ekrana bakıyordu.
İkinci alamet Papara Supermassive Blaze'in oluyor.
beş kişi olunca nispeten kolay tabii. <laughs>
Oo, madem siz ejdere gideceksiniz biz buradan oyunu bitiririz o zaman diyerek Kireas alameti kullanıyor üst koridorda. Tek başına Tana burayı savunmaya çalışacak gibi görünüyor şu an için. Juzu çok hızlı eritmeye çalışıyor kuleyi.
Savunamaz.
Yani inhibitöre kadar gitmeyecek bu iş ama bayağı bir hasar verdiler ve geri çekiliyorlar.
Jul tabii paketle gelince hemen olay yerinden uzaklaştılar. Ee, o kuleye biraz daha belki baskı kurabilirlerdi ama muhtemelen ama Dark Passage'e çok çabuk yanıt verdi.
Sanki yıkarlardı ya, evet de.
Yani tabii e, paketli bir Corki biraz daha korkutucu oluyor. Ve Ejder'i de çok rahat alacak Dark Passage. Ama yani açıkçası Supermassive Blaze şu anda hani kırıntılarla yetinmek zorunda.
Evet, yani kulenin yüzde yetmiş canı versus dağ ejderi bence Dark Passage için iyi takas.
Ya ve yani şu anda Dark Passage ne? Dark Passage'in istediği kadar oynayabilir Supermassive Blaze. İzin verdiği kadar.
Buraya bir ışından geliyor ama üç kişinin arasında kalacak bir ışından bu.
Çok tehlikeli bir ışından o.
Twisted Fate hemen yardıma geliyor. Juzu geriye püskürtüldü burada Shinjan'ın ultisi tarafından onu arada sıkıştırmayı başardılar. Typhoon'un canının yüzde yetmişi gitti ama şimdi Seraphine tarafından geri iyileştiriliyor anında.
Seraphine!
Manyak güçlü ölüm roketi pek etkili olmadı burada. TaNa çok güzel tanklıyor hasarı. Jul çok iyi bir pozisyondan yoldan geçenleri tarıyor resmen.
Andariel yeri geliyor.
Sıçrayla çıkmaya çalışıyor Supermassive Blaze ama Dark Passage'ın burayı bırakmaya niyeti yok ve her koldan kapatarak minik minik eriterek burada durdurmaya çalışıyorlar S M B tarafını. Kimseyi kesemediler.
Çünkü Jinx yok. Jinx nedense bugün çok barış niyetlisi. Barış, barış elçisi olarak davranıyor.
Tek kurban Pap mı olacak acaba burada?
Pop. Hocam ben kaldım.
Corki'nin roketleri. İkincisi isabet etmedi. Güzel bir yavaşlatma dil yarasıyla onun buradan çıkışı olmadı aşikar. Tek bir skor. Dark Passage'ın daha çok skoru... Ya çok güzel kapattılar her taraftan ama burada buraya bir ışından geliyor. Paut'u geldiği yerde yakalamaya çalıştılar ama güzel bir kronometre tepkisi geldi ve şimdi kovalayan taraf Dark Passage gibi görünüyor. Juzu yandan kapatmak istiyor pozisyonu. S M B'de canlar çok hafif azaldı ama Dark Passage da harika dayanıyor.
Seraphine.
Şimdilik Typhoon kronometreye saklanırken muazzam bir Senna ultisi bütün savaşın kaderini değiştirmiş gibi görünüyor.
Seraph. Seraphine.
Ve ikide yapan, ikide iki yapan Joel savaşın devamını istiyor ama geri çekiliyor S M B.
Dark Passage'in canlarına bakar mısın?
Full.
Savaş. Full. Ya bu zaten onuncu on ikinci dakikadaki savaştan sonra biraz belli olmuştu ama yani Supermassive Blaze'in yapabileceği hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani.
Orta koridorun iç kulesini yıkmayı başarıyorlar ve gaza basmış şekilde ilerliyorlar. S M B'de kimse almış mı diye bakıyorum. Hala alınmamış. Herhalde onlar yani zaten o kadar çok iyileşiyorlar ki yüzde bilmem kaç azaltsak bile yeterli olmayacak deyip komple girmemişler o topa sanırım.
<laughs>
Bu, bu doğru mu yanlış mı analiz masasına ben şimdiden sormuş olayım. Ağır yara konusunda ne yapılmalıydı?
Ama
Bu hamle doğru muyu? Onlar masaya geldiklerinde yanıtlarlar
e, ya bu saatten sonra ay, hakikaten doktor ne yerse yesin dedi dediğimiz dağ ruhu da gelecek. Oho.
gibi görünüyor ama S M B bunu bırakmak istemiyor. Arka saflara Paut'tan bir Twisted Fate ultisi geldi. Dark Passage'ın yerini biliyorlar şu an için. Bakalım bir hamle yapmaya çalışacaklar mı? Çok zorlu bir takım savaşı onları bekliyor. TaNa arka safları kolaçan ederken Ejder'i yarı cana indiriyorlar. Kireas karasının içerisinde bekliyor. Jul'un bayağı bir canını azaltmayı başardılar ama anında geri dolduruluyor. S M B pozisyon avantajını almayı başardı ve burada Ejder'i çalmayı başarıyor Kireas. Tayfun'u ayrı yakalamayı başardılar.
Savaş.
Savaşın devamını isteyen taraf Dark Passage gibi görünüyor. Yerine sabitlenen bir isim var orada, Paut. Sıçrasını kullanmak durumunda kaldı. Dark Passage yine ekip formuna geldi ve Senna'dan harika bir iyileştirme. Bir skor almayı başardı.
Başarıyorlar o tarafta. S M B bir kez daha kaçıyor.
Dark Passage'in canları görüyor musun?
Yine full. Ejder'i en azından almayı başardı S M B.
Evet, en azından.
Ama desteklerini ve sıçralarını kaybettiler ve Senna ultisi İpediz'le onlara bir skor daha getiriyor. Nişancısı düşen S M B minyon dalgasını temizleyecek güce bile sahip değil gibi görünüyor burada. Juzu çaresiz, Gwen hedef alınamaz olabilir ama Nexus kuleleri gayet hedef alınabilir halde ve Dark Passage zafere doğru adım adım ilerliyor.
Andriel'in gelişine yirmi beş saniye var. Tutmasına imkan yok burayı S M B'nin.
Canlar hala full, çıldırırsın.
Tabii tabii.
İkinci Nexus kulesini yavaş yavaş indiriyorlar. Soldan Kireas kendine pozisyon aradı, bulamıyor. Nasıl bulacaksın bu kadar tanklığın içinde?
Dark Passage'da orta koridor inhibitörünü de alalım bari dedi. Andriel, Andriel'in dokuz saniyesi kaldı.
Dark Passage geri çekiliyor. Baron Vadi'de herhalde Baron alıp mı bitirmek isteyecekler yoksa burada bir e, noktalamayı deneyecekler mi bakalım? Aa, inhibitor geri gelmiş, evet.
Ha, inhibitörü de alıp muhtemelen son bir... Bu arada maç sonu istatistiğini merak ediyorum. Toplam hasar, e, e, Supermassive Blaze daha fazla toplam hasar vermiş olabilir maçta.
Ama hiçbir anlamı yok.
Tabii.
Tayfun yalnız çok önde yakalanmış gibi görünüyor bu sefer.
E.
Seraphine ultisi iki kişiye birden isabet etti. İçeri aldılar. Burada Jinx'i YouTube kaçırmaya çalışan bir Tahm Kench var. Dark Passage'da yine canlar azalmıyor. Juzu arada kaldı. Onu da eritmeyi başarıyorlar ve gerçekten dokunulmaz şekilde ilerleyen Dark Passage liderlik tablosunda aynı konumda olduğu rakibini resmen hiçbir şey vermeden yok etmeyi başarıyor. Nexus'u da kırıyorlar. Canlarını kaybetmeden maçı kazanmayı başarıyorlar.